Benimle uğraşırsanız sonunuz böyle olur.
Hayır ya zengin, bu bizi dondurdu gidiyor.
Evet fakir, ne yapacağız bilmiyorum ya. Ben buradan çıkmak istiyorum.
Tepegöz aşkım şunlara bak, bir tek bizi değil herkesi dondurmuş aşkım.
Herkesi dondurmuş bu kardan adam. Onu yakaladığım zaman çok kötü yapacağım yani.
Aslı polis, karakolda mahsur kaldık. Şuna bak, tüm karakolu buz kapladı. Sonra da gitti buradan. Nasıl kurtulacağız biz?
Bilmiyorum Kerem komiser, bilmiyorum.
Kardeşim ne olmuş buraya böyle ya? Kış uykusundaydım, yeni uyanıyorum. Allah Allah, ne olmuş böyle şehre ya? Her yeri buz tutmuş. Neyse ben biraz dolanayım şöyle.
Aa, o eşek değil mi ya? Eşek buraya gel çabuk, gel buraya.
Aa bu ne kardeşim ya? Hepiniz buz tutmuşsunuz. Soğuk havada niye dışarıya çıkıyorsunuz?
Eşek sana buraya gel diyorum, çabuk.
Geliyoruz kardeşim, ne bağırıyorsun ya? Bana bak eşek, kafamı sana çeviremiyorum. Buz tuttum. Çabuk bizi çöz. Ya kardeşim ben eşeğim, siz benden daha da eşeksiniz ya.
Bana bak eşek, buradan çıkarsam kulaklarını çekeceğim senin.
Kardeşim sen buradan çık da yaparsın yaparsın. Zengin söyle şuna, çözsün bizi çabuk.
Bana bak eşek, biz bu buzlarda mahsur kaldık. Bizi çözmen lazım. Çabuk erit, bir şeyler yap. Arkadaşlar korkunç kardan adam modunu sizlerle paylaşacağım. Yapmanız gereken tek şey abone olup like atmak. Abone olup like atanlara korkunç kardan adam modunu veriyorum. Hadi videoya devam edelim.
Kardeşim ceketsiz dışarı çıkarsınız bu soğuk havada tabii donarsınız ya. <laughs> Allah'ım ya, her gelen bu espri yapıyor. Şimdi dalacağım. Aa o ne lan, Tepegöz'e donmuş. Tepegöz, Tepegöz.
Allah'ım sonunda dualarımı kabul etti yani. Eşek kurtaracak bizi. Gel buraya eşek.
Tepegöz dua ede ede eşek mi istedin Allah'tan?
Yani bizi kurtarması için birini gönder dedim. Allah'ım yani bunu göndermiş, ben ne yapayım?
Kardeşim size ne oldu böyle ya? Siz nasıl dondunuz?
Eşek kurtar bizi çabuk. Boş soru sorma hadi.
Ya kardeşim bu soğuk havada böyle çıplak gezerseniz tabii donarsınız ya. <laughs>
Bana bak eşek, tek kelime daha edersen seni çiğ çiğ yerim.
Kardeşim sen bu buzların içindeyken elma bile yiyemezsin. <laughs> Allah Allah kardeşim ya, ne olmuş böyle şehre ya? <laughs>
Aa eşek değil mi o? Eşek, eşekçik buraya gel çabuk.
Oha Kerem komiser, ne oldu buraya ya? Tüm karakol donmuş.
Eşekçik bizi buradan çıkarman lazım çabuk. Git birilerini çağır, ateş yak, ne yapsak ya? Vallahi nasıl çözeceğiz bu buzları?
Komiserim bence yaza kadar bekleyelim, yaz geldiğinde buzlar erir ya.
Ya eşek ne saçmalıyorsun? Yaz gelmesine beş altı ay var. beş altı ay burada mı kalalım?
Vallahi yapacak bir şey yok yani, nasıl çözdüreyim ben sizi şimdi?
Aklıma bir fikir geliyor eşek. Git şimdi Godzilla'yı çağır. Godzilla ağzından alev üfleyerek bizi çözebilir.
İyi diyorsun Kerem komiser de Godzilla beni ağzına atıp tek hamlede yemesin.
Ya hayır eşek, Godzilla seni neden yesin ya, Allah Allah. Hadi git, senin dediğimi yap çabuk.
Hayret bir şey kardeşim ya, nasıl buz tutabiliyorsunuz ya? Tamam tamam gideceğim Godzilla'ya. Umarım Godzilla beni ağzına atıp yemez kardeşim ya. <laughs> İşte Godzilla orada kardeşim ya. Allah büyük, umarım beni yemez. Godzilla, Godzilla kardeşim.
Ne var eşşoğlu eşek, ne var?
Kardeşim niye hakaret Ediyorsun şimdi sen bana ya?
Ne hakareti be? Eşşoğlu eşek değil misin? Yani senin baban eşek değil mi? <laughs>
Aslında doğru söylüyorsun kardeşim ya. Sonuçta ben eşşoğlu eşeğim yani. Babam eşek.
Ya eşek boş yapmaya mı geldin? Ne istiyorsun söyle çabuk.
Kardeşim acil yardıma ihtiyacımız var ya. Şehirdeki herkes buz tutmuş.
Demek korkunç kardan adam şehre de geldi.
Vallahi bilmiyorum kardeşim. Kerem komiser git Godzilla'yı çağır dedi.
Hadi gidelim, o buzları eritmeyi iyi bilirim ben.
Hadi gidelim kardeşim, kurtaralım onları. Kardeşim bakın size kimi getirdim.
Yaşasın, Godzilla gelmiş. Godzilla hadi kurtar bizi.
Godzilla kurtar onları kardeşim.
Hepinizin buzunu eriteceğim, merak etmeyin.
Yaşasın. Sonunda eridik ya. Zengin kıpırdayabiliyorum. Oh be.
Godzilla sana ne kadar teşekkür etsek az. Sayende çözüldük.
Hiç önemli değil. Sizin için her şeyi yaparım kardeşlerim. Şimdi gidip Tepegöz'ü de kurtaracağım.
Kardeşim tepe gözleri de eritelim ya. Koş koş.
Bak yine geldi eşek. Ne istiyorsun eşek? Niye geldin yine?
Kardeşim dur, sinirlenme ya. Aramızdaki buzları eritmeye geldim. <laughs>
Şuna bak ya, bir de espri yapıyor hala.
Godzilla hadi ateş üfle, erit bizi.
Merak etmeyin Tepegözler, sizi de kurtaracağım.
Oh be, sonunda çözüldük yani. Nihayet bir nefes aldım.
Gerçekten dünya varmış aşkım Tepegöz.
Ulan eşek, şimdi elimden kurtulamayacaksın, gel buraya.
Kardeşim dur ya, sizi ben kurtardım. Godzilla'yı ben çağırdım ya. Dur yeme beni.
Ulan eşek, sen, sen Godzilla'ya dua et, yoksa ben seni yemiştim şimdi yani.
Tepegöz aşkım boş ver, yürü gidelim aşkım.
Ucuz kurtulduk ya. Tepegöz beni yiyecekti kardeşim. Ve son olarak da karakol kaldı kardeşim. Kerem komiserle Aslı Polis karakolda hapsolmuşlar.
Merak etme Kerem komiser, ben seni çıkartacağım şimdi. Ama bu çok büyük bir buz kütlesi. Eritebilir miyim bilmiyorum.
Yaparsın Godzilla, hadi güveniyoruz biz sana.
Evet Godzilla yaparsın hadi.
Evet Godzilla işe yarıyor. Buzların çatırdadığını hissedebiliyorum. Daha fazla üfle.
Daha fazla nefesim yeter mi bilmiyorum. Bir kez daha yapacağım.
Allah kahretsin ya, hala erimedi buzlar. Ne kadar büyük buz yaptıysa. Son kez yap Godzilla ne olur.
Kardeşim bizimki de nefes yani, Allah Allah.
Godzilla ne olur bir kez daha yap lütfen.
Doğalgaz faturası kaç para geliyor, haberin var mı senin?
Tamam Godzilla, ben ödeyeceğim doğalgaz parasını. Hadi ne olur üfle, kurtar bizi. İşte çözüldü buzlarımız. Çok teşekkür ederim Godzilla.
Ne demek Kerem komiser, sizler benim kardeşimsiniz. Ama çok yoruldum, gidip dinleneceğim biraz. Ah boğazım. Lay la lay la lay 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 la lay la lay.
Sonunda buzlardan kurtulabildik Aslı Polis. Şu Godzilla ne iyi adam ya. Hepimizi kurtardı.
Ay evet ya, Godzilla olmasa donarak ölecektik.
Buzlarımız çözüldüğüne göre işimize başlama vakti. Bizi donduran o korkunç kardan adamı yakalamamız lazım.
Ay evet Kerem komiser yaptıklarının bedelini ödesin o da.
Ah ne kadar güzel bir gün. <laughs> Lan bunlar nerede? Lanet olsun.
Dondurduğum insanlar kaçmışlar. Ama nasıl olur, o buzları nasıl çözdüler? Hayır!
İşte kar yine yağmaya başladı. Bu da kar canavarının yakınlarda olduğunu işaret eder.
Ay evet, korkunç kardan adam demek ki çok yakında. Yine kar yağışı başladı.
Bu sefer elimden kurtulamayacak. Ateş silahıyla gidip onu eriteceğim. Eritip eritip küçücük yapacağım. Tamamdır. Bu elimdeki ateş silahıyla onu eriteceğim şimdi. Sen burada kal Aslı Polis.
Tamam Kerem komiser, çok dikkat et tamam mı? Erit onu.
Sen hiç merak etme Aslı Polis. Şu silaha baksana. Her şeyi eritir bu.
Sana güveniyorum Kerem komiser. Erit onu hadi.
Gel bakalım kardan adam. Senden korkmuyorum. Eriteceğim seni. İşte orada. Sonunun geldiğinden haberdar değil hiç. Şimdi gidip onu eriteceğim. Kardan adam dur. Tutuklusun.
Seni lanet polis! Ben seni dondurmamış mıydım?
Beni dondurmuş olabilirsin ama bak çözüldüm. Karşındayım. Şimdi eriteceğim seni.
Asıl ben seni donduracağım sersem.
Al o zaman. Kim güçlüyse kazansın. Al.
Hayır, yanıyorum. Aa! Hayır, olamaz. Küçücük kaldım.
Benimle başa çıkamayacağını söylemiştim sana kardan adam. Ellerini kaldır şimdi. Yoksa seni eritip yok ederim.
Ne olur ateş etme. Ne olur o ateşi benden uzak tut. Hayır, ölmek istemiyorum.
Merak etme, seni öldürmeyeceğim. Önce karakola gidip hesap vereceksin. Niye yaptın bunu?
Tamam, anlatacağım. Ne olur öldürme beni.
Çabuk anlat, yoksa seni eritirim. Dinliyorum, söyle.
Benim çok eskiden küçük bir bebeğim vardı. Onu çok severdim. Çok güzel bir eşim, çok tatlı da bir çocuğum vardı. Sonra çocuğum oynamaya gitti ve sonra bir daha asla dönmedi. Benim çocuğum donarak ölmüştü ve kimse ona yardım etmemişti. İşte o yüzden çok sinirlendim. İnsanlardan intikam almaya karar verdim. Benim çocuğum donarak ölmüştü. <laughs>
Vay canına. Gerçekten de çok duygulandım kardan adam. Böyle bir çocuğun olduğunu bilmiyordum. <laughs>
Üzülme Kerem komiser. Ben artık üzülmüyorum. Ama çocuğumu çok özlüyorum. <laughs>
Merak etme kardan adam. Sana zarar vermeyeceğim daha çok. Böyle şeyler yaşadığını bilmiyordum. <laughs>
Teşekkür ederim Kerem komiser. Karımla birlikte bu şehirde mutlu mutlu yaşamak istiyorum. Ne olur buna izin ver.
Tamam kardan adam. Sana izin vereceğim. Çocuğun öldüğü için seni affediyorum. Ama bir daha kimseyi dondurmayacağına dair bana söz vermen gerekiyor.
Söz veriyorum. Karımla mutlu mutlu yaşayacağım. Kimseyi dondurmayacağım. Hem belki küçük bir çocuğumuz da olur. Olur mu?
Olur tabii, neden olmasın. Sen hiç üzülme kardan adam. Çocuğun ölmüş olabilir. Allah rahmet eylesin. Çocuğun şu anda cennetten bizi izliyor.
Evet, benim çocuğum şu anda cennette. O melek oldu.
Hadi bu karı durdur. Tüm karları erit. Tamam mı? Daha fazla kar yağdırma. Sonra eşinle birlikte burada mutlu mutlu yaşarsınız.
Tamam Kerem komiser. Bu karı dindiriyorum.
Abrakadabra. Merak etme.
Tamamdır, kar dindi. Şimdi de sokaktaki karları temizlemek kaldı.
Sen hiç merak etme Kerem komiser. Tüm karları temizleyeceğim. Şık diye hem de. Abrakadabra. Tüm karlar yok olsun.
Vay canına, gerçekten de tüm karlar yok oldu. Nasıl yaptın bunu?
Ben sihirli bir kardan adamım. Şimdi ailemle birlikte buraya yerleşeceğiz. Yaşasın, çok mutluyum.
Evet, ben de çok mutluyum. Yaşasın, bizim de bir evimiz var artık anneciğim babacığım.
Bana bakın, bir daha sakın kimseyi dondurmuyorsunuz, tamam mı?
Aynen öyle. Kimseyi dondurmak yok artık.
Bir daha beni dondurursanız çok kötü yapacağım yani, dondurma yapacağım sizden.
Merak etmeyin, artık kimseyi dondurmayacağız. Ailemle birlikte mutlu mutlu yaşayacağım.
Yaşasın, ben de okula gideceğim, arkadaşlarım olacak, oley.
Tamamdır, bu sorunu da çözdüğümüze göre herkes dağılabilir.
O zaman şimdi kartopu savaşı yapalım yani, madem şehrimize geldiniz biz de kartopu savaşı yaparız.
Kartopu savaşı.
Yaşasın kartopu savaşı. En sevdiğim oyun kartopu savaşı, yaşasın.
Hadi kartopu savaşı. Hadi bakalım.